Merhaba arkadaşlar, Part 2. Part 2. Hoş geldiniz. Bugün şimdi size bedavaya gördüğünüz gibi bir şey aldırmaya deneyeceğim. Bakın. Bunu istiyor musunuz? Ambulans şeyini. İsteyenler like atsın. İsteyenler varsa like atın. Bekliyorum. Bekliyorum. Ben düşünüyorum ki siz atmışsınızdır diye iyi düşünüyorum. Hadi yine size göstereyim. Bedavaya nasıl alabilirsiniz? Ama sildiğinizde gelmiyor. İstediğiniz zaman alabilirsiniz ama. Burası hastanenin, buraya geliyorsunuz. Ve bunun üstüne tıklıyorsunuz. Bedavaya size böylecek veriyor. Ve yani çok da hızlı gidişi. Ben araba sürmeyi hiç bilmiyorum. Bakalım çarpacak mıyım, çarpmayacak mıyım? Tamam, buradan gideceğiz. Yavaşça gideyim ben. Yoksa çarparım, araba gider. Şurada durdum. Biraz yavaş. Elif, bunu hemen acele etme. Ay, çok çarpacak gibi gözüküyordur. Şu an çarpamam. Ecrin diye yazdım. Ecrin. Ecrin. Yavaş sakince gidiyorum. Çok az kaldı. Arabayı çarpmama challenge yapacağım. Bakın arkadaşlar, oku görüyor musunuz? O benim evim. Amacımız oraya gitmek. Biraz yavaş sürmem lazım benim. Tamam, kapıları açtık. Çok da hızlı gidemiyorum çünkü arkadaşlar arabayı çarpmamam lazım. Sonra 1000 TL'm gidiyor. Hı? What is that? O kim? Aa, araba gitti, paramız gidecek arkadaşlar. Ne kadar iyi sürersem bana o kadar para veriyor. Bunu ben mi koydum? Çık. Burada ev yok. Herhalde canım bu benim. Ve arkadaşlar ben size hangi hayvanım olacağım biliyor musunuz? Umut ayıcığı. Kum ayıcığı. Nerede kum ayıcığım? Ay, ayağım çok acıdı. Aha. Para geldi. 50 altın aldım. Sadece. O kadar kötü mü sürdüm ben?
Kız gel. Ama bu da çok tatlı olmuş. O yüzden ona bir takas istiyorum. Ve o kız biraz zengin olabilirmiş ama sevimli canavarı var sadece. Sevimli canavar. O küçük kıza bir hediye atacağım. Gel kız. Arkadaşlar o kıza bir tatlı bir şey atacağım. Ben fakirsiniz, ben madde gibi bir şey atabilirsiniz. Ama efsanevi şey vereceğim. Bakın kabul edecek mi? Bekliyorum şu an. Hediyeyi gördü ama almadı ya. Ay çok yazık. Dur vereceğim bir daha. O çok tatlı bir bebek. Ama almıyor ki. Herhalde istemiyor. O zaman ona bir tane bunu vereceğim. Gitti bir hayvan o zaman oraya. XX Meryem. XX. Hadi bakayım. Ama sen ama çok tatlısın. Ya maalesef alamadık arkadaşlar. Veremedik. Ne yapacağız bilmiyorum ben. Şaka mı bu? Şimdi bilene mi? Ne lan? Sen kimsin pesler? Aa! Ekranım gitti. Ne o? Bir tik tik. Gel buraya Umut. What's that? What is that? <laughs> Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Ama dur dur dur. İlk önce kanalıma abone oldunuz mu? Kanalıma abone olun. Öyle video bitiririm. Yoksa bir hayatta bitirmem. Küserim size. Ha. Çabuk. Çabuk. Çabuk yapın. Çabuk yapın. <laughs> Bakıyorum bakıyorum. <gasps> Artık arkadaşımsınız. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.